Almanak T V'ye hoş geldiniz. Bu bölümde bilginiz olsun diye iki bin yirmi iki yılının önemli olaylarından bazılarını sizlere hatırlatacağız. iki bin yirmi iki Almanağı başlıyor. iki Ocak iki bin yirmi iki Kazakistan'da protestolar başladı. Yakıt fiyatlarındaki artışa tepki olarak başlayan protestolar kısa sürede ülke geneline yayıldı ve hükümetin istifasına yol açtı. Protestolar sırasında birçok bina ateşe verildi ve güvenlik güçleriyle protestocular arasında çatışmalar yaşandı. on Ocak iki bin yirmi iki Novak Djokovic, Avustralya açıktan men edildi. Aşı durumu nedeniyle vizesi iptal edilen Djokovic, turnuvaya katılamadı ve bu durum dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. on beş Ocak iki bin yirmi iki Hunga Ha'apai yanardağının patlaması büyük bir tsunami'ye neden oldu ve bölgeyi ciddi bir şekilde etkiledi. Patlama, atmosfere büyük miktarda kül ve gaz salınımına yol açtı. yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki Türk sinemasının önemli isimlerinden Fatma Girik hayatını kaybetti. Girik, uzun yıllar boyunca Türk sinemasına katkıda bulunmuş ve birçok unutulmaz filmde rol almıştı. yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki Rusya, Ukrayna'ya karşı geniş çaplı bir askeri operasyon başlattı. Bu saldırı dünya genelinde büyük bir tepkiyle karşılandı ve birçok ülke Rusya'ya karşı yaptırımlar uygulamaya başladı. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki Rusya'nın askeri operasyonu nedeniyle Ukrayna'da milyonlarca insan evlerini terk etmek zorunda kaldı. Birçok ülke Ukraynalı mültecilere kapılarını açarak insani yardım sağladı. yirmi bir Mart iki bin yirmi iki Çin'de yolcu uçağı düştü. China Eastern Airlines'a ait bir yolcu uçağı Guangxi bölgesinde düştü. Kazada yüz otuz iki kişi hayatını kaybetti ve bu olay Çin havacılık tarihinde büyük bir trajedi olarak kaydedildi.
yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki doksan dördüncü Akademi Ödülleri töreni düzenlendi. Los Angeles'ta düzenlenen törende Coda filmi en iyi film ödülünü kazandı. Will Smith en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanırken Jessica Chastain en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı.
I'm going to, okay?
otuz bir Mart iki bin yirmi iki Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle enerji piyasalarında büyük dalgalanmalar yaşandı ve petrol, doğalgaz gibi enerji kaynaklarının fiyatları hızla yükseldi.
Mağaradan çıkan malzemeleri arz ediyorum.
on sekiz Nisan iki bin yirmi iki Türk Silahlı Kuvvetleri Irak'ın kuzeyine Pençe Kilit Operasyonu başlattı. Bu operasyon terör örgütlerine karşı gerçekleştirildi ve birçok terörist etkisiz hale getirildi. yirmi Nisan iki bin yirmi iki Bursa'da infaz koruma memurlarını taşıyan otobüse bombalı saldırı düzenlendi. Saldırıda bir memur hayatını kaybetti ve birçok kişi yaralandı.
Find Gabriel Deck, Edy Tavares in heavy traffic.
yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki Anadolu Efes finalde Real Madrid'i yenerek Euroleague şampiyonluğunu kazandı.
Isabel Haak, Isabel Haak harika bir sayı, inanılmaz bir sayı geliyor.
yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki Vakıfbank Kadın Voleybol Takımı Avrupa şampiyonu oldu. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki Uvalde kasabasında bir ilkokula düzenlenen silahlı saldırıda on dokuz öğrenci ve iki öğretmen hayatını kaybetti. Bu trajik olay, Amerika Birleşik Devletleri'nde silah kontrolü tartışmalarını yeniden alevlendirdi. bir Haziran iki bin yirmi iki Türkiye ibaresi Türkiye olarak değiştirildi. Türkiye, uluslararası alanda ülkenin adının doğru bir şekilde kullanılmasını sağlamak amacıyla bu değişikliği yaptı. yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki Marmaris'te orman yangını başladı. Türkiye'nin turistik bölgelerinden biri olan Marmaris'te çıkan yangın geniş bir alana yayıldı ve büyük hasara yol açtı. Yangın söndürme çalışmaları günlerce sürdü ve birçok yerleşim yeri tahliye edildi. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki Türk sinemasının efsanevi oyuncusu Cüneyt Arkın hayatını kaybetti.
otuz Haziran iki bin yirmi iki Türkiye'de ilk maymun çiçeği vakası tespit edildi. bir Ağustos iki bin yirmi iki Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde orman yangınları çıktı. Bu yangınlar geniş alanlara yayıldı ve büyük hasara yol açtı. dört Ağustos iki bin yirmi iki otuz bir Temmuz'da yapılan K P S S oturumu iptal edildi. Sınavda yaşanan usulsüzlükler nedeniyle iptal kararı alındı. otuz Ağustos iki bin yirmi iki Türkiye, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutladı. Bu özel gün, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin zaferle sonuçlandığı günü simgeliyor. otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki Pakistan'da muson yağmurları nedeniyle meydana gelen sel felaketi geniş alanlarda büyük hasara yol açtı. Binlerce insan evsiz kaldı ve birçok kişi hayatını kaybetti.
A few moments ago, Buckingham Palace announced the death of Her Majesty Queen Elizabeth the Second.
sekiz Eylül iki bin yirmi iki İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth hayatını kaybetti. yetmiş yıl boyunca tahta kalan kraliçe, İngiltere tarihinin en uzun süre hüküm süren hükümdarı olarak tarihe geçti.
These are the videos Iran doesn't want you to see.
on altı Eylül iki bin yirmi iki İran'da Mahsa Amini'nin ölümüyle başlayan protestolar yaşandı. Amini'nin ahlak polisi tarafından gözaltına alınmasının ardından hayatını kaybetmesi ülke genelinde büyük protestolara yol açtı.
Three, two, one.
yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki NASA, DART misyonunu başarıyla tamamladı. NASA, çift asteroid yönlendirme testiyle bir asteroidi yörüngesinden saptırmayı başardı. Bu başarı, gelecekte dünyaya çarpma riski taşıyan asteroidlere karşı savunma stratejileri geliştirilmesi açısından önemli bir adım olarak değerlendirildi. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki Küba'da Ian kasırgası gerçekleşti. Ian kasırgası, Küba'nın batı kıyılarını vurdu ve büyük hasara yol açtı. Kasırga evleri yıktı, elektrik kesintilerine neden oldu ve tarım alanlarını tahrip etti.
otuz Eylül iki bin yirmi iki Rusya, Ukrayna'nın dört bölgesini ilhak etti. Bu ilhak, uluslararası alanda büyük tepkiyle karşılandı ve Ukrayna krizini daha da derinleştirdi.
A football game in Indonesia has turned to disaster.
bir Ekim iki bin yirmi iki Endonezya'da futbol müsabakasında izdiham yaşandı. Malang şehrinde oynanan bir futbol maçında taraftarlar arasında çıkan kargaşa sonucu izdiham meydana geldi. Bu trajik olayda yüz yirmi beş kişi hayatını kaybetti ve yüzlerce kişi yaralandı.
Sağ tarafa, etkili noktaya, gol pozisyonu, gol!
dokuz Ekim iki bin yirmi iki Türkiye Ampute Futbol Milli Takımı Dünya Kupası şampiyonu oldu. Takım gösterdiği üstün performansla dünya şampiyonu olarak büyük bir başarıya imza attı. on dört Ekim iki bin yirmi iki Bartın'da maden faciası yaşandı. Maden ocağında meydana gelen patlamada kırk bir işçi hayatını kaybetti. yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki Elon Musk, Twitter'ı resmen satın aldı. Elon Musk, sosyal medya platformu Twitter'ı kırk dört milyar dolar karşılığında satın aldı. on üç Kasım iki bin yirmi iki İstanbul İstiklal Caddesi'nde patlama meydana geldi. Saldırıda altı kişi hayatını kaybetti ve birçok kişi yaralandı. yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki Yusufeli Barajı hizmete açıldı. yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki Düzce'de beş nokta dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. altı Aralık iki bin yirmi iki Peru Devlet Başkanı Pedro Castillo, yolsuzluk suçlamaları nedeniyle görevden alındı. yirmi Aralık iki bin yirmi iki Japonya'nın doğu kıyılarında meydana gelen yedi nokta üç büyüklüğündeki deprem geniş bir alanda hissedildi ve büyük hasara yol açtı. Almanak T V bilginiz olsun diye iki bin yirmi iki yılının önemli olaylarından bazılarını bu videoda yayınladı. Yeni Almanaklarda görüşmek üzere. Almanak T V, bilginiz olsun.